Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kamupersonel.com güncel haberlerine devam ediyoruz. Videomuza başlamadan önce lütfen zil butonunu aktif ederek güncel videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve videolarımızı paylaşarak başka iş arayan arkadaşlarımıza da katkı sağlamış olursunuz. Sayıştay Başkanlığı 4 büro personeli alımı yapacak. Şartlara hemen geçiyorum. Resmi gazetede yayınlandı. 15 Mayıs itibariyle adaylar başvurularına başlayabilecekler. Genel ve özel şartlarda 657 Devlet Memuru Kanunu'na uygun olmak, ilan edilen pozisyondaki özel nitelikleri taşımak, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik veya benzeri aylık almıyor olmak, önceki çalışmalarında 4B sözleşmeli pozisyonda iş hakkı feshedilenlerin aynı unvana sahip başka bir pozisyona başvurulabilmeleri için son başvuru tarihinden itibaren en az bir yıl geçmiş olması gerekiyor. Erkek adayların askerlikle ilişiği olmaması ya da askerlikten muaf olmaları da gerekli. Başvuru sürecinde 15 Mayıs'ta açılıyor. 24 Mayıs dahil 24 Mayıs'a kadar devam ediyor. Yalnızca elektronik olarak başvurular kabul edilecek. E-Devlet üzerinden Sayıştay Başkanlığı, Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım Portalı ya da Kariyer Kapısı web sitesi üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Başvuruların şahsen ya da başka bir yolla yapılması kabul edilmiyor arkadaşlar. Kariyer Kapısı linkine buradan ulaşabilirsiniz. Haberin linkini açıklamalara bırakıyorum. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Takipte kalın, hoşça kalın.